Moralim bu. Kontrol olayına çok bozuldu Şükrü. Parayı bulmamız farz oldu.
Buyurun beyler, çaylarınız.
Bana çay lazım değil Yakup. Bana tüyo lazım oğlum. Nerede bizim Mourinho Şükrü?
Konuştum abi, geleceğim dedi. Sana dört tane bilgisayar oyunu prim vereceğim deyince hemen geliyorum dedi.
Bu sefer Mourinho ne derse oynayacağız Şükrü. Ben çok güveniyorum o çocuğa.
Kusura bakmayın Hüseyin abi. Sadece bir saat izin alabildim. Acele edelim.
Hoş geldin Mourinho.
Hoş bulduk.
Bu çocuğa dikkat edin beyler. Bu çocuk sadece Türkiye'yi değil, Avrupa'yı yerinden oynatacak.
Bu hafta çok güzel maçlar var Hüseyin abi. Mesela Beşiktaş Demir Çelik Karabükspor maçı. Kaçmaz.
Vallahi Beşiktaş'ın işi zor. Adamlar çelik gibi.
Kes sesini Şükrü, kes sesini. Hem para lazım diyorsun, hem caz yapıyorsun. Karıştırma Mourinho'nun kafasını. Devam et Mourinho.
Beşiktaş bütün yıldızları aldı Hüseyin abi. Gökyüzünde yıldız bırakmadı. Samanyolu gibi takım oldu.
Değil mi?
Ama Demir Çelik Karabükspor da yılın sürpriz takımı. İyi düşünmek lazım.
İyi düşün o zaman Mourinho.
Konuşma Şükrü. Çocuk odaklansın.
Odaklan Mourinho. Odaklan, odaklan, odaklan.
Konuşma Şükrü.
Bana bilgisayar lazım Hüseyin abi.
Derhal Mourinho.
Abi bu çocuk oyun oynuyor olmasın laptopta.
Olur mu Şükrü abi? Maçların istatistiklerine bakıyorum.
İstatistik ne Yiğido?
Bilim abi bilim. Üniversitede bunun bölümü bile var.
Emine keşke duysa bunları. Ne kadar bilimsel işlerle uğraştığımızı. O zaman bizi anlardı.
İstatistikler ne diyor Mourinho?
Şükrü abi, Konyaspor Gaziantepspor maçlarını çan eğrisinde kıyaslayıp verilere ulaşacağız.
Boşuna uğraşma Mourinho. Anlamaz bu. Çan değil, davul zurna az gelir buna. Sen işine bak.
Bırak abi. Çan da olsa eğrisi doğrusu neyse öğrenelim.
Hayda, adamı hasta etme Şükrü. Bırak da çocuk Konya Antep maçına baksın. Bak Mourinho sen.
Galatasaray Eskişehir maçını da yazdık mı tamamdır Şükrü abi.
Aslansın Mourinho. İsviçreli bilim adamları gibi çalıştık. Bu sefer çok ümitliyim.
Ayıp ediyorsun Hüseyin abi. Bilimsellik bizim işimiz.
Tabii, bilime yamuk yapmış adam bize yamuk yapmış sayılır. Mesela yer çekimini bulan bilim adamının ruhu şad olsun. Adı neydi onun?
Newton Hüseyin abi.
Bir Fatiha okuyalım mı abi?